Sözcükte anlam. Gerçek anlam, temel anlam. Akla gelen ilk anlamdır. Örnek, dikiş iğnesi eline batınca canı çok yanmıştı. Burada tırnak içinde geçen iğne kelimesi aklımıza ilk olarak dikiş yapılan ucu sivri bir aracı getirmekte. Bu nedenle bu bir temel anlamdır. Diğer örnekler. O, bardağın boş olduğunu biliyordu. Kalemi, silgiyi ve açacağı kalemliğe yerleştirdi. Dünya, güneşin etrafında dönüyor. Pekiştirme sorusu, aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlam kullanılmıştır? Sırtını dayısına dayamış, bol bol para harcıyor. Bu son yaptıklarından sonra gözümden iyice düştün. Geçimini pazarcılıkla sağlayan adam sattığı bunca domatesten sonra bir haftalık geçimini sağlayacak parayı kazanmıştı. Bol keseden atıp tutuyorsun. Bakalım sınav günü gelince ne yapacaksın? Annesinin söylediklerine hiç kulak asmadığı için sınav günü gelince eli ayağı birbirine dolaşmıştı. Yan anlam. Temel anlamından tamamen kopmadan benzetme yoluyla yeni bir anlam kazanmasıdır. Not, herhangi bir cümle okuduğunuzda öncelikle onun temel anlam olup olmadığına bakmalısınız. Eğer akla gelen ilk anlamında yani temel anlamında değilse o kelimenin somut bir anlamı yoksa soyut bir anlamı mı sahip olduğuna bakmalısınız. Eğer somut bir anlamsa bu bir yan anlamdır. Eğer soyut bir anlamsa bu bir mecaz anlamdır. Örnek. Yazı yazarken tahtanın oynaması yazmamı zorlaştırıyordu. Burada, oynamak kelimesi temel anlam açısından incelendiğinde oyun oynamak gibi aklımıza gelmekte fakat buradaki oynamak hareket etmek, ileri veya geriye doğru gidip gelmek anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu bir temel anlam değildir. Somut bir anlamı soyut bir anlam mı noktasında değerlendirildiğinde tahta somut bir anlam içerdiğinden bu bir yan anlamdır. Diğer örnekler. Tepenin sırtını aştık. Kitaplarını sıranın gözünde unutmuş. Şişenin ağzını mantarla kapatmış. Arının iğnesi eline batmış. Ayakkabının burnu top oynamaktan yırtılmış. Pekiştirme sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yan anlam söz konusu değildir? Son günlerde yaptığın işler hepimizin gönlünü fethetti. İçeri girmek için çaba sarf edince kapının kolu elinde kalmıştı. Uzun bir yolculuğun ardından son tepenin sırtını aşınca konaklayacakları otele vardılar. Arıların saldırısına uğrayan adam son arının iğnesini de yüzünde hissedince takati kesilmiş, yere düşmüştü. Okul futbol takımının maçının ortasında takım hocası kalecinin ayakkabısının burnunun yırtıldığını görünce oyuncu değişikliği yapmak zorunda kaldı. Mecaz anlam. Temel anlamda tamamen kopmuş yeni bir anlam kazanmış olan sözcüklere mecaz anlam denir. Not, yukarıda da belirttiğimiz gibi bir kelimenin gerçek anlamı olup olmadığına bakılır. Eğer gerçek anlam değilse bu kelime soyut bir anlam içeriyorsa bu bir mecaz anlamdır.
Örnek: gözden düşmek. Göz kelimesi aklımıza ilk olarak insanda bulunan bir organ olarak gelmekte. Fakat burada gözden düşmek itibarini kaybetmek anlamına gelmektedir. Yani gerçek anlamda kopup tamamen yeni bir anlam kazanmış T, I, R. Dolayısıyla bu bir mecaz anlamdır. Buradaki göz soyut bir anlam içermektedir. Diğer örnekler, göze girmek, gönülden düşmek, bol keseden atıp tutmak, sıcak sohbet, dünyası başına yıkılmak, dünyası kararmak. Cümle şeklinde örnekler. Sohbet o kadar koyulaşmıştı ki eve gitmek istemiyordum. Tatlı gülümseyişi ile hepimizi ikna etmişti. Pekiştirme sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlam yoktur? Ne oldu, güvendiğin dağlara kar mı yağdı? Bu adamda şeytan tüyü var, hepimizi çabucak kandırıyor. Babasını ikna edebilmek için bin dereden su getirmişti. Hızlı adımlarla koridoru geçerken içi içine sığmıyordu. Annesinin isteğiyle hızlıca yemeği hazırlayıp masadaki konuklara servis etti. Terim anlam. Herhangi bir bilim, sanat ve mesleki dallardaki terimleri içermektedir. Örnek: Dünyanın güneşe uzaklığı hesaplandı. Buradaki terim astronomi alanındaki bir dalı içermektedir, dolayısıyla bu bir terim anlamdır. Hakem oyuncunun yerde kaldığını görünce penaltı verdi. Burada da bir futbol terimi anlatılmaktadır. At aktarması, mecaz-ı mürsel. Benzetme amacının dışında bir kelimenin başka bir sözcüğün anlamını karşılayacak şekilde kullanılmasına at aktarması denir. Mecaz-ı mürsel de kastedilen varlık açıkça söylenmez. Onun yerine o kelimenin bir parçası veya bir özelliği dile getirilir. Örnekler. Camı açar mısın? Burada camın açılması söz konusu değildir. Cam pencerenin bir bölümüdür. Pencereyi açar mısın yerine onun bir özelliği dile getirilerek camı açar mısın denilmiştir. Ben Tarkan'ı severek dinlerim. Aslında Tarkan'ın şarkılarını severek dinlerim yerine direkt Tarkan'ı severek dinlerim denilmiştir. Oğlum, tabağını bitir. Burada aslında tabaktaki yemeği bitir anlamında bir söz söylenmek istenmiştir. Dolaylama. Tek sözcükle anlatılabilecek bir kavramı veya bir varlığı birden çok sözcük kullanarak anlatmaya dolaylamayı denir. Örnekler. Yavru vatanda bu hafta seçime gidilecek. Buradaki yavru vatandan kastedilen Kıbrıs'tır. Kaleci Meşin yuvarlağı güçlükle kurtardı. Burada Meşin yuvarlaktan kastedilen toptur. Yeni transfer edilen file bekçisi alanında çok iyiydi. Burada file bekçisinden kastedilen kalecidir. Zonguldak'tan bu sene çok kara elmas çıkarıldı. Burada ise kara elmastan kastedilen aslında kömürdür. Somut anlam. Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şeye somut anlam denir. Örnek. Yemeğin kokusu, yağmurun sesi, güneşin ısısı, yastığın yumuşaklığı gibi.
Soyut anlam. Beş duyu organımızla algılayamadığımız her şeye soyut anlam denir. Örnek: üzüntü, mutluluk, sevinç, aşk, hayal gibi. Somutlama. Soyut bir varlığın somut bir varlığa dönüştürülmesi olayıdır. Örnek: çıkarcılar. Normalde çıkarcılık soyut bir kavramdır fakat çıkarcılar diyerek yani menfaatçi anlamına gelen bu kelimeyi insanlara yüklemiş olursak bu bir somutlama olur. Bir güzele gönül verince. Güzellik soyut bir kavramdır fakat güzellik sıfatını bir insana yüklediğimizde bu bir somutlama olur. Soyutlama. Somut bir kavramın cümlede soyut olarak kullanılmasıdır. Örnek: son günlerde hepimize soğuk davranıyor. Soğukluk günlük yaşantımızda hissedebildiğimiz bir kavramken soğuk davranmak yani mesafe koymak anlamına gelen bu kavramla soyutlanmıştır. Yansıma sözcükler. Doğada çıkan seslerin taklit edilmesi sonucu oluşan kelimelere yansıma sözcükler denir. Örnekler: vızıltı, horlama, havlama, şırıltı, gıcırdamak, gürültü, pat, çıt. Uyarı, şu sözcükler yansıma değildir. Pırıltı, ışıltı, kükremek, kişnemek. Çünkü pırıltı ve ışıltı doğadaki seslerden taklit edilmemiş görüntü sonucu kabul görmüş kelimelerdir. Kişnemek ve kükremek ise yine doğadan alınmış sesler değildir. Çünkü atlar veya aslanlar kişneyerek ve kükreyerek bu tip sesler çıkarmıyor. İkinci uyarı, yansıma sözcükler mecaz anlamda kullanılırsa yansıma özelliklerini kaybederler. Örnek: sınavların açıklanmasına sayılı dakikalar kalınca heyecandan çatlayacaktım. Burada çok heyecanlanmak, sabırsızlanmak anlamına gelmektedir. Yani çatlamak burada doğadan çıkan sesi taklit etme anlamında değildir. Nitel anlam. Ölçülemeyen, sayılamayan sözcüklerdir. Varlıkların özelliklerini bildirir. Örnek: mavi bir arabası vardı. O çok yaramaz bir çocuktu. Nicel anlam. Sayı, ölçü bildiren sözcüklerdir. Örnek: uzun bir bahçesi vardı. Genel anlamlı sözcükler. Aynı türden varlıkları topluca karşılayan sözcüklere genel anlamlı sözcükler denir. Örnek: hayvanat bahçesindeki tüm hayvanları ziyaret etti. Özel anlamlı sözcükler. Tek bir varlığı karşılayan sözcüklere özel anlam denir. Örnek: tüm köpeklerin içinde en çok karabaşı seviyordu. Not, sorularda daha çok karşımıza genelden özele veya özelden genele soruları çıkar. Örnek: genelden özele baktığımızda ülke, şehir, ilçe, mahalle gibi değerlendirebiliriz. Özelden genele baktığımızda mahalle, ilçe, şehir, ülke gibi değerlendirebiliriz. Güzel adlandırma. Söylenmesinden korkulan, ürkülen, çekinilen bazı kavramları farklı yollardan başka isimlerle adlandırılmasıdır. Örnek: verem, ince hastalık olarak adlandırılır. Hastalanmak, şifayı kapmak. Eşanlamlı sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir.
Örnek: cimri, pinti anlamına gelmektedir. Nasihat, öğüt anlamına gelmektedir. Cahil, bilgisiz anlamına gelmektedir. Not: bazı sözcükler cümle içinde kullanılırken o sözcüklerin yerine eş anlamlıları kullanılamaz. Örnek: satır başı yaptı dediğinde satır kafası yaptı diyemezsiniz. Eş sesli, sesteş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklere denir. Örnek: yüz sözcüğü farklı farklı anlamlar içermektedir. Yüzmeye gittik, yüzüm kıpkırmızı olmuştu, 100 tane ekmek. ELDIM. Zıt anlamlı sözcükler. Anlamca birbirinin tam tersi olan sözcüklerdir. Örnek: acı, tatlı, büyük, küçük. Not: bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Örnek: gelmek, gelmemek, gitmek, gitmemek. Yakın anlamlı sözcükler. Anlamları aynı, eş anlamlı sözcükleri gibi görünen fakat kendi aralarında az da olsa anlam farklılığı bulunan sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir. Örnek: İstemek ve dilemek kelimeleri her ne kadar birbirine benzese de birbirinin yerine kullanılamazlar. Aralarında az da olsa bir anlam farkı vardır. Mesela, ben kafede bir çay istedim, ben kafede bir çay diledim aralarında ciddi bir anlam farkı vardır.